Hangi filme gidelim aşkım?
Aşkım sen hangi filmi istiyorsan ona gideceğiz tabii ki. Aşk filmine gidelim.
Ay gidelim evet. Ama benim biraz karnım aç.
Giderken o zaman bir İskender falan yeriz aşkım. Girerken de patlamış mısır alırız, kola alırız falan. Ne güzel.
Ya ama biraz pahalı olur ya şimdi patlamış mısır falan.
Olsun aşkım, önemli mi ya?
Tamam. Aşkım hangi filme gidelim? Bak fazla zamanımız yok, çocuk da annem de şimdi ağlar.
Ya dedim ya sana, Çekici'nin dövüşlü filmi var, ona gideceğiz işte.
Ay Çekiceni filmi ne be? Üf, karı koca gidiyoruz dövüşlü mövüşlü film diyorsun be.
Onu izleyeceğim, ondan sonra seni döveceğim. Şaka la şaka, dövmem. <laughs>
Benim karnım aç.
Ya ne açı ya, ne açı ya. Ya çıkarken adam akıllı karnını doyursana ya. Evden geliyorsun aç geliyorsun ya. Aşkım saçma sapan iş yapıyorsun gerçekten ya. Şimdi orada yemekler ne kadar pahalı sen bilmiyor musun?
Sen şimdi patlamış mısır da almazsın o zaman.
Evde patlatmadın mı yoksa?
Allah'tan onu patlattım huyunu bildiğim için canım.
He, orada patlamış mısırdı, kolaydı, onlar çok pahalı oğlum. 1 litrelik de kola alsaydın yanına.
Merak etme, çantama zula yaptım.
Adam ya adam işte, adam kadın dediğim böyle olacak ya. Koçum benim, yerim seni. Oo.
Yemek yemeyeceğiz mi şimdi?
Yok. Aşkım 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 aşkım, mükemmel bir haber var. Bir tane yaz filmi var. Aşk filmi, beni başrol oyuncusu olarak seçmişler.
Sen ne diyorsun? Ay süper bir fırsat bu. Acayip para biriktiririz ya. Bir dakika ya. Sen tek başına mı oynuyorsun?
Tek beni oynatacaklarmış aşkım ya.
Aşk filmi ve tek başına oynuyorsun. Ha, kesin onda öpüşme de vardır.
Az bir şeycik bir öpüşme var.
Az bir şey. Aslında tamam olabilir. Diyeceğimi zannediyorsan senin o kocaman parmaklarını hamsi tava gibi yaparım böyle mısır ununa bularım. Ondan sonra sokak kedilerine veririm. Görürsün. Türkan Şoray kuralları geçerli bize, bilmiyor musun?
Dedim ki burada dedim öpüşme sahnesi var dedim. Bunu dedim eşime sormam lazım dedim. Muhtemelen kabul etmez dedim. Ben de dedim zaten dedim ben kendim de oynamam dedim. Ya dedim dublör oynar burada dedim. Ya da dedim ben buradaki öpüşme sahnesini sildiririm arkadaş dedim. Ben dedim böyle sahneyi oynamam dedim. Onlar da dedi ki ne dublörü la sen çok mu film izliyorsun dediler. Başka birine bakacaklarmış.
Ha, kesin söylemişsindir canım. O yüzden izin istiyorsun benden değil mi? Şişko çakal. Aşkım ben de bir değişiklik fark etmedin mi? Hiçbir şey söylemedin.
Yo.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? Nasıl fark etmezsin? Saçımın rengini 58'den 57 numaraya geçirdim ve rengini açtım. Sen bunu nasıl fark etmezsin ya?
Ya nasılmış gönül hanımefendi? Sen bendeki değişikliği fark ettiğin zaman ben de onu söyleyecektim sana. Sen de bendeki değişikliği bul bakayım. Neyim değişikmiş? Hadi bakalım. Hadi. Nasıl olsa bende değişiklik meşiklik yok. <laughs> Bulamaz ki.
Allah Allah. Lan ne değişiklik olabilir ki bunda? Buldum. Kaşının ortasında sadece bir tane tüy vardı, onu almışsın. <laughs> Yüzün gözün açılmış. <laughs> Nasıl fark ediyorum ben? Ben çünkü kadınım. Dikkatliyim. Sen yüzüme bile bakmıyorsun be.
Kim? Ben kaş alıyorum. Ben kaş alıyorum. Oldu olacak bir de sağa sola haber salla. Emrah kaşlarını alıyor diye. Benim kaşımın ortasında kaşmaş yok. Saçma sapan konuşma.
Haberi olmasın. Tamam. Bu kanalı kim açtı ya? Allah Allah.
Onu diyordum, bizim komşu ya. Ne yapmış duydun değil mi?
Haberi olmasın ha. Ondan sonra bak babama söyler falan, babamın da duymaması lazım. Elma.
Elma çok güzel, yesene.
Yeşil elma sever mi?
Hadi sana da doğrayayım mı?
Devriş, bu gelin beni istemiyor. Ben sana demedim mi beni buraya gönderme diye ya. Yarın biletimi al ben geleceğim. Bu gelin arkamdan bir şeyler çeviriyor. Oğlanı da kendine uydurmuş fıs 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 fıs. Durmadan öyle bir şeyler konuşuyorlar. Ben içeriye girince susuyorlar. Ben gelmek istiyorum. Yeter artık, bıktım, istemiyorum ben bunların burada durmayı. Oğlum ben babanla konuştum. Yarın sabah gidiyorum, haberiniz olsun. Biletimi alacak baban yarın.
Nereye gidiyorsun anam ya?
Anne nereye gidiyorsun ya? Hani babam izin vermiyordu ya sana şu kaplıcalar için. Sabahtan beri arkadaşımla konuştum ya, ayarladım sonunda.
Sana sürpriz yapacaktı Gönül'de ya.
Evet, dizlerine de iyi gelirim. Niye gidiyorsun ya?
Ay canım gelinim benim. Ben biliyorum ya, benim gelinim bir tane beni çok düşünür. Ah canım benim. Yerim ben seni, yerim yerim.
Kaynana değil mi vallahi? Gelir o buralara bile bakar. Neyse ben temizleyeyim de işimi garantiye alayım. Ha, kesin var ya, pis bir yer arıyorsun ama bulamazsın. Her yeri didik didik yaptım kaynana. Haydi arada bul. Ha, bak nasıl bakıyor, bak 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 bak.
Her yeri de tertemiz ama ben bulurum bir pis yer gelin hanım.
Allah Allah. Bunlarda bir hal var ama anam sağa sola bakıp duruyor. Gönül de anama bakıyor. Bir iş var ama hadi hayırlısı.
Kalkayım da ben biraz uzanayım da geleyim.
Tamam anacığım, çay olunca kaldırırız biz seni.
Unuttum orayı, unuttum. Unuttum, Allah kahretsin.
Gelin hanım bu nasıl temizlik böyle? Bir de temizim diyor övünüyorum. Bir bak hele yaptığın temizliğe. Bir bez ver de ben sileyim bari şuraları.
Ne yaptınız şimdi, karar verdiniz mi? Hamburger mi yiyoruz, İskender mi yiyoruz?
Benim için hiç fark etmez. Anneme
Benim için de fark etmez oğlum. Siz ne yerseniz ben onu yerim.
İyi, o zaman hamburger yiyelim ya.
Aslında benim canım ne zamandır İskender istiyordu oğlum ya.
Benimkinin tam tersini söyleyeceğini biliyordum. Benim de canım İskender çekiyordu. Oh canıma değsin.